Menü eğitimleri.
Machine sayfasındaki dikey fonksiyon tuşları dedik değil mi bunlara? Kaç tane? 8 tane. 2, 4, 6, 8 tane fonksiyon tuşumuz var. Şimdi bakın şurada ne diyor? Ben şöyle yazın mesela. Ben buna şöyle kısaca bir tuşa basın dediğim zaman D1 diyorum. Dikeydeki birinci tuş yani D1. Parantez içinde G function mesela. D1, D2, D3, D8. Buna da Y1 yataydaki 1. Y1, Y2, Y3 şeklinde şey kısaca şey edebilirsiniz yani. Yani şöyle. Ha, sen onu mu yazdın? Yani mesela G fonksiyonu anlatıyorum. Diyorum ki D1 parantez içinde G function. Değil mi? Böyle açıklama gibi. Daha iyi aklınızda kalır yani.
Evet.
Bu tuşa bastığımızda ne oluyor arkadaşlar? Bakın şu pencereye bir şey geliyor değil mi? G fonksiyonları. Bu ne demek? Bak 1, 2, 3, 4 böyle gidiyor değil mi? Her bir şeyin karşısında bir G kodu veya bir fonksiyon var. Bunun mantığı şudur. ISO'da, ISO var ya, ISO sistemi.
Evet. ISO programlama mı?
ISO program.
Evet.
ISO'da şöyle söyleyeyim. ISO G kod grup numaraları vardır. Grup. Grup no'da. Birinci grup G0, G1, G2, G3'ü temsil eder. Bak.
He.
6 diyor. Ne yazıyor yanında? G17.
Düzlemler.
G17 ne? Düzlem değil mi? XY düzlemi. 6. grup düzlemleri temsil eder. G17, 18, 19. Değil mi?
Evet.
İşte 7. G40 diyor. Ne?
Evet. Telafiler.
Yarıçap telafi iptali. Aktif edilmesi ne? G41, 42. G41 sola, 42 sağa. Yani 7. grupta yarıçap telafisini temsil eder. 8 ne diyor? G55. Az önce gördük G500, G54.
Parça
Yani iş parçası offsetlerini temsil eder. Böyle gider. Şimdi burada tezgahı açtığınızda default dediğimiz G kodlarıyla açılır tezgah. Sürekli aktif olan G kodlarıyla. G kodlarında da iki tip G kodu vardır. ISO'da. Model, non-model dediğimiz, model dediğimiz sürekli aktif G kodları diyoruz yani. Yani şimdi mesela birde ne gösteriyor şu anda?
G0 Y1 girdi. G1.
G1.
Birinci grup.
Birinci grup sürekli aktif değil mi?
Evet.
Sen bir programda G1'de X 100'e git F 1000 dedin.
Sürekli aktif olur.
Bir altı satırda gene G1 ile gidecek. Bir daha G1 yazmana gerek var mı? Yok.
Yok.
Çünkü bu aktif olduktan sonra sürekli aktif olan ne zamana kadar aktif?
Yazmaya gerek yok. G2, G3, G,
Başka bir G koduyla iptal edilene kadar. Hangi G koduyla?
Kendi grubundaki başka bir G kodu ile iptal edilene kadar. Yani G1'in aynen sen şimdi G1 ile gidiyorsun, iptal edeceksin neyle?
Yani kendi grubuna G0, G2, G3.
G0'la. G0 ne? Hızlı.
Evet.
G0'la bir yere git dersen ne olacak? Deneyelim. Bakın şimdi olayı daha iyi şey görmeniz için. G1 yazmıyorum. G1 aktif değil mi şu anda? X kaçta? 166'da. Diyorum ki X 0'a git. İşte F 5000. Yazdım. İlerlememi kısıyorum. Cycle start. Bulunduğu yerden sıfıra gidecek. Ne ile? 5000'le. G1 yazdım mı? Yazmadım. Çünkü aktif zaten G1. Açıyorum ilerlememi. Ne oluyor? Hedefe doğru gidiyor değil mi?
Evet.
Hedefe gittiğinde görünüyor değil mi arkadaşlar? Ben göründüm. Sıfıra gitti. Yani görevi yerine getirdi. Sonra bu sefer G0'la az önce kaçtaydı? 160'a gel. Neyle? G0'la. Değil mi?
Evet.
Şimdi G0'la git diyorum. Bakın şimdi buraya. Ne oldu birinci grup?
G0 oldu.
G0 oldu, yani G1 iptal etti.
G1'i iptal etti.
Açıyorum ilerlememi. Ne oluyor? G0'la 160'a geldi. Resetlenince veya M2 ne? Program sonu M30 veya.
Evet.
Resetlemek demek yani, değil mi?
Evet.
Resetlenince tekrar G1'e döndü. Şimdi sen dediğim gibi G17 aktif. G18 dersem ne olacak? G18 aktif olacak değil mi?
Evet.
Bunu tabi resetliyor ya, silmek lazım. Cycle start dedim.
M02 olmadığı için hata veriyor hocam.
Ha, bunda böyle bak, devreye almayla alakalı.
Evet.
İlla ki bir G4 F10.
M02 olacak.
G4 bekle.
Evet.
F10 saniye. Fanuc'ta X'tir mesela. Bizde F. Ne oldu?
G18 oldu. 17'yi iptal etti.
18. İptal oldu. Bak 6. grupta.
10 saniye saydı. Resetlenince bak. Bu dikkat edin, G0 resetlenince G1'e döndü. Bu ise olduğu gibi kaldı.
Bunu not al.
Bu bir parametre var arkadaşlar.
G4, F100, F10, 10 saniye bekle demek Siemens'te.
Aynen.
Onu öyle not al.
100 dersen 100 saniye.
Evet, 100 zaten 100 saniye.
Şimdi ne oldu? Resetleyince gitmedi. Bir parametre var. 20.152 nolu parametre. Bu G kodları resetlendiğinde tekrar başa mı dönsün? Hani bir de 20.150 nolu bir parametre vardır. Üretici firma ayarlar. Sen tezgahı açtığında hangi G kodlarıyla açılsın? G1 ile açılıyor bu mesela. Ben bunu değiştirebilirim. G0 ile açıl diyebilirim. Veya tezgahı açtığınızda iş parçası sıfırı neyle açılıyor şurası? Dikkat ettiniz mi?
Yok.
He?
G500 açılmıyor.
Şu 8 bezle açılıyor değil mi?
G5 basıyla G500 açılıyor.
Burada bir şey görmüyorsun.
112 G104.
İşte bak, bir parametre var normalde. Parametreye girmek için izomota geçmek lazım. Neyse. Oradan ayarlıyor. Üretici firma ayarlıyor bunları yani. Ben sürekli G54 ile açıl diyebilirim yani. Tezgahı aç kapa yaptığında G500'de değil G54 ile açılsın diyebilirim.
G4 açılırsa o zaman ben tekrar referansa göndermeme gerek kalmayacak.
Hayır. O referansa gönderme ayrı.
Ne?
Onun motorla alakası var.
Aynen.
Hocam hepsini silmek için sol taraftan silin, sağ taraftan silin.
Biliyorum. G17 oldu. Anlaşıldı mı yani bu mantık? Buradaki G fonksiyonları kısaca bilgi amaçlıdır yani. O anda hangisi aktif? Bilgi yani, bir işlevi yok aslında.
Tamam.
Bir daha bastık, kapat. Auxiliary function ise yardımcı fonksiyonlar. Yani M kodları var ya.
Evet.
O anda aktif olan bir M kodu varsa onu burada görebiliriz. M ve H function diyor bak. H fonksiyonları var bir de Siemens'te. Burada aktif olan M kodlarını görebilir. All G function diye bir tuşumuz var. Bununla bu aynı. Buna bastığında burada görüyorsun değil mi?
Evet.
Buna basarsan komple hepsini gösteriyor.
Tam tersi.
Tek sayfada. Gene 1, G1 gibi. Kaç tane? 57'ye kadar grup var yani. Bir sürü o fonksiyonlar var. Bir daha basarsak kapanıyor. Machine'deydik biz bu arada. Sonra şu var. Actual Value Machine. Yani tek görevi makine koordinatıyla workpiece iş parçası koordinatı arasında geçiş. Bunun bazen kısa yol tuşu da oluyor böyle.
Bunda yok hocam o.
Göremedim.
Bu panelde yok hocam.
Evet, bunun görevi bu yani. Evet, başka bir şey var mı burada jog'ta, dikey tuşlarda? Yok. Yok. Şimdi bak, jog'tan auto'ya geçiyorum. Auto'da da aynı, değil mi? Aynı bak, hiçbir değişiklik yok.
O da aynı.
MDI'ye geçiyorum. Aynı. Aynı, değil mi? Bir tek şu geldi bak. Şuraya bir tuş geldi. Delete MDI program. Ne burada satır satır yazdığın şeyleri buna bastığında ne yapıyor? Siliyor. Bu gene aynı.
O da aynı.
Anlaşıldı mı? Bunlar dikey fonksiyon tuşları yani. Kısacası. Şimdi